Kırmızı takımla başlayalım dedik. Buyur Hamza. Takımdan neredeyse gitmeyen kalmadı. Kaç kişi kaldı?
Şef 4 kişi gitti, 4 kişi kaldı. Takımın %50'si gitti. Yani pek memnun değiliz ama ben dünden önce başka bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz varsa. Ben dün televizyon izliyorduk hep birlikte. Bir olayla karşılaştım ve bu beni çok üzdü. Ben burada yüzleşmek istiyorum eğer sizin de izniniz varsa. Hasan'la ilgili bir problem yaşadım. Şöyle anlatayım ben. Bir puzzle oluştu ve o puzzle'ları toplayınca gerçekten benim adıma diğer arkadaşları da ilgilendiren bir durumlar var çünkü. Ben çok üzüldüm. Şöyle, Hasan ilk hafta bizim takımdaydı ve karşı takımla ilgili de bir görüşleri vardı, durumları vardı. Sonrasında hafta sonu olduğu zaman her şeyin delili var, ispat var. Hiçbir şekilde yalan bir şey konuşmuyorum. Burada yüzüne söylemek istedim. İlk hafta bana hafta sonu geldi ve dedi ki sen çok tepki alıyorsun dedi. Ben senden artık dedi ekranlarda aynı tarafta durmak istemiyorum dedi bana. Sonrasında ben de tabii olur öyle şeyler dedim. Ben hiç takmıyorum, kimseye de takmam dedim. Dışarıdaki muhabbetleri beni ilgilendirmiyor dedim. Ve istediğini yapabilirsin, saygı duyarım dedim. Problem yok dedim. İkincisi, ikinci hafta diğer takıma geçtiği zaman şey söyledi. Burcu'yla yukarıda Sergen muhabbet ediyor. Ve Sergen şöyle bir şey söylüyor. Siz kulis yapmışsınız, Hasan her şeyi bana söyledi.
Sen kulis mulis diyorsun ya, benim hiç ne ilgim var ne alakam var.
Abla Hasan da geçen gün bana dedi. Onlar konuşuyorlar dedi. Ben o işin içine girmiyorum kardeşim dedi. Bak çocukla seni yüzleştireceğim ben seni.
Ben konuşmadım. Tamam, yüzleştir, yüzleştir.
Tamam mı?
Bu kelimeyi de burada da kullansın. Biz ne demişiz ya da ne kulis yapmışız. Üçüncüsü, ben kendi bölümümü izlerken denk geldim şef. Yukarıdan Tuna şöyle bir şey söyledi Hasan'a. Hasan arkadaşların aşağıda kavga ediyor dedi. Hasan da dedi ki benim arkadaşım kim dedi. Sonrasında Tunan dedi ki aşağıdakiler dedi hayır dedi benim arkadaşım onlar kesinlikle değil dedi. Bizim gruba bahsediyorum. Benim arkadaşım sadece benim seçtiğim 8 kişi dedi.
Arkadaşların tartışıyor.
Ne arkadaş oğlum, manyak mısın? Arkadaşım olsa takımımı alırdım. Benim arkadaşım kimmiş?
Kim? İlk aldığın 6 kişi mi?
İlk aldığım 8 kişi.
Ve İbrahim gittikten sonra dedi ki benim en yakın arkadaşım İbrahim kelimesini kullandı. Hiçbir sözü, hiçbir çelişki uymuyor yani. Hani bu kalemun gibi her rengi alıyor yani. Nereye bürünse onun rengini alıyor. Bugün benim arkamdan konuşan yarın sizin arkanızdan da konuşur. O takımda olmayan kişilere arkadaşım değil dedi. Sizler de vardınız içinde. Yani bu benim kendi düşüncem, kendi düşüncelerimi de söyleyebilirsiniz. Bence her rengi almaması gerekiyor. Burada neyse onu konuşulması gerekiyor. Ben burada konuşuyorum, sen de onu burada konuşabilirsin.
Bitti mi?
Bitti.
Şimdi ilk hafta yaşadığımız takım oyunundan sonra arkadaş ciddi anlamda herkesin arkasından konuşuyordu ve bu tip insanlar benim hayatımda olmaması gereken insanlar.
Tam ne dediysem delilleri varsa söyleyebilirsin.
Çünkü birilerinin arkasından konuşulup yanlarına gidip böyle bana gelmiyor. Evet, Sergen'e söyledim, dedim ki böyle böyle durum var. Bu tip durumlar benim hoşuma gitmez dedim. Konuşma dahil oldu ama ben bu tip durumların içine düşecek insan değilim dedim. Yani böyle arkada koalisyonlar şunlar bunun içine düşecek insan değilim dedim. Daha sonrasında sonra hafta oldu, ben takım arkadaşlarımı seçtim. Dedim ki biz takım arkadaşı olarak benim arkadaşlarım bunlar. Aşağısı beni ilgilendirmiyor. Yani benim arkadaşlarım sizsiniz Tunahan.
Oylama yapanlardan bahsediyorsun.
Evet. Yani Tunahan bana dedi ki arkadaşlarım kavga ediyor. Yani bu hafta kavga ediyoruz, yukarıdan başkası seçse aynı mantık. Yani benim arkadaşlarım takımda seçtiğim insanlar o anda. Genel olarak herkes arkadaş.
Orada öyle söylemiyorsun.
Benim burada dosta ihtiyacım yok. Kardeşe ihtiyacım yok. Benim kardeşim de var, dostum da var, eyvallah. Ama yarışma mantığıyla baktığımız zaman sen insanların arkasında konuştuğun zaman benim karakterim...
Tamam ispatla abi.
Aha oğlum Sergen şahit işte.
Ne dedim Sergen? Kimin arkasından ne konuşmuşum?
Ben nereden bileyim Hamza, ben sana selam...
Hayır öyle söylüyor.
Hayır.
Hayır hayır bak şimdi.
Hayır. Söyle abi.
Bu çocuk dedi ki bana, bak ben olanı söylüyorum. Ben o gün sizi gördüm. O gün değil, bir hafta hep konuştunuz dördünüz mesela.
Aha.
Hasan'a dedim ki kardeşim bak böyle dedim hareketler yapma, hani takımınızı bölüyorsunuz. Haksız yere hani insanları onu gönderin bunu gönderin muhabbet etmeyin dedim. Hasan dedi ki onlar konuşuyorlar, ben içine girmiyorum. Sadece böyle laf dedi. Başka da hiçbir şey demedi.
Ama ne konuşuyoruz işte? Onu da bir söyler misiniz?
Bilmiyorum, öyle bir şey demedi.
Ne konuşuyoruz?
Ne konuştuğunu.
Ben bu iddiaları hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Ya hayır hayır.
İspatsız iddialar benim için yalandır.
Hamza, kullanmış olduğun cümleleri söylesem rezil kepaze olursun bak.
Yalandır abi. Söyle. Söyle abi.
Yani
İspatla ya da.
Söyle abi, sen de ne söylediyse söyle.
hayır. Bak sen ilk zaman dedin ki biz burada Görkem dahil, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Biz burada şunu şunu yapalım, şunu şunu yapalım. Kardeş dedim bak bizim karakterimize yakışmaz böyle şeyler dedim sen.
Ne yapalım dedim söyle.
Sen de dedin ki burası yarışma ortamı, biz ne yaparsak yapmamız lazım şöyle böyle. Yani hatırlamıyorum, inanın hatırlamıyorum.
Ne yapalım dedim. Ya ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Vallahi hatırlamıyorum. Yani böyle muhabbetler döndü. Dedim ki benim karakterime yakışmaz böyle şeyler.
Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Kim vardır Hasan?
Hamza, İbrahim, ben Görkem. Yani aynı odada kaldığımız için konuşma döndü.
Strateji kuracağım ama ben kötü, hiç kimse zedeleyecek bir kelime kullanmadım.
Şükrü, kaç haftadır kazanan takımlardasın. İki kere 3-0 kazandınız. Evet. Bir kere de 2-1 kazandınız. Evet. Bu hafta kaybeden takımdasın. Bugün kazansanız bile mağlup bitireceksiniz haftayı. Nasıl bir duygu? İlk kez takım olarak mağlubiyeti tatmak ve kaybeden bir takımın içinde olmak.
Çok kötü. Yani ben kaybetmeyi hiç seven biri değilim hayatta. Daha önce de söylemiştim.
Hasan zaten potada olan bir adam. Gidip bugün Hasan'ın üstüne yükleniyorsun.
Bu çocuk tatlı yapacak, tatlı. Ve gün sonunda en son açıklanan şey tatlı. Yani git akşam oyununu oyna, takımını yarış, git sonra potada konuşacaksın. Konuş. Potada da konuşmaya, oylar açıklanırken herkese söz veriliyor. Git orada konuş. Ne bileyim ben yani, ya ben çok zekiyim.
Kaybeden tarafta olmak bana mesela rahatsızlık veriyor. Ve bunun düzelmesi için de aslında bir ahenk, bir uyum olsun diye de çabalıyoruz. Ama görüyorum ki yani aynen görüyorum ki o uyumu zaten fazlasıyla yakalamışız yani.
O uyumu da yakalamış gibisin. Hasan, neler düşünüyorsun?
Şefim öncelikle şu yaşanan muhabbet yemeğe yansımayacak. Ben profesyonel şekilde yemeğimi ortaya çıkarmaya çalışacağım ne verilirse. Ama onun öncesinde insan bir muhabbetin içerisinden sonra bir kenara çekiliyorsa ve başka dostluklarının yanına gitmeye çalışıyorsa veya bu insan hiç kimseyle bir diyalog haline giremiyorsa ve herkese sorunları varsa dönüp kendine bakması gerekiyor. Bu kelamın cümlesini kabul etmiyorum. Çok kötü bir cümle bana göre. Hani o muhabbet. Yemeğe hiçbir şey yansımayacak. Elimden geleni yapacağım. En azından bir sayı almaya bakacağız.